Geriatri yaşlarla ilgilenen bir bilimdir. 65 yaş ve üzerinin sağlığının korunması, hastalıklarının tetkik ve tedavi edilmesi ve yaşam kalitesinin artırılmasını amaçlayan iç hastalıklarının bir yan dalıdır. Tüm Türkiye'de ve dünyada yaşlı nüfus giderek artmaktadır. Dolayısıyla yaşlıların ihtiyaçları ve özellikleri son zamanlarda daha iyi anlaşılmıştır. Ve yaşlanmayla birlikte yaşlarımızın ek hastalıkları, komorbiditeler artmaktadır. Hastalarımızın birden fazla polikliniğe başvurması yerine tek bir merkezde tetkik ve tedavisini hedeflemekteyiz. Ve dolayısıyla hastalarımız bu şekilde daha konforlu bir sağlık hizmeti vermekteyiz. 65 yaş ve üzerindeki tüm bireyler geriatri polikliniğine başvurabilir. Biz geriatri polikliniğinde hastalarımızın dahili problemlerin yanı sıra nedir bunlar? Şeker, tansiyon, kalp hastalıkları, hiperlipidemi yani kolesterol yükseklikleri, guatr, kemik erimesi gibi hastalıkların yanı sıra geriatri sendromlara da bakmaktayız. Düşme, uyku bozuklukları, beslenme bozuklukları, demans yani unutkanlık, beslenme bozuklukları dediğimiz malnütrisyon, çoklu ilaç kullanımı dediğimiz polifarmasi, sarkopeni dediğimiz kas erimesine ve üriner inkontinansa bakmaktayız. Aynı zamanda sadece hasta bireyler değil, sağlıklı yaşlanmak isteyen tüm 65 yaş üstü hastalarımız geriatri polikliniğine başvurabilir. Koruyucu sağlık hizmeti vermekteyiz. Nedir bunlar? Kanser taraması, kemik erimesi taraması, her yıl yapılması gereken tetkikler ve aşılama konusunda bilgilendirme yapmaktayız. Özetle geriatri, sağlıklı yaşlanmak isteyen herkesin hastalıkların tetkik ve tedavi edilmesi ve yaşam kalitesini artırılmasını amaçlayan bir bilim dalıdır. Tüm bu bahsettiğim hastalıklara sahip olan 65 yaş ve üzeri hastalarımız, aynı zamanda sağlıklı yaşlanmak isteyen tüm bireylerimiz Kocaeli Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne gelmesi, bizlere başvurmasını önermekteyiz. Herkese sağlıklı günler dilerim. Teşekkürler.